Alsancak tarihtir, yok edilemez. Alsancak tarihtir, yok edilemez.
Renkler birleşti, TOKİ'ye seslenildi.
Toki baksana, Alsancak, Alsancak.
ALSANCAK STADI tarihtir, yok edilemez diyen binlerce taraftar tek yürek oldu, tarihi yıkmaya çalışanlardan hesap sordu.
Rant sağlamak için bu stadın yıkılmasına müsaade etmiyorum. Çocuklarımla birlikte buradayım.
Göztepe, Altay, Bucaspor, Altınordu, İzmirspor'un da aralarında bulunduğu İzmir kulüplerinin taraftarları yüz yıllık ALSANCAK STADI için ayaklandı.
ALSANCAK STADI tarihtir, yok edilemez diyen İzmirli taraftarlar Gündoğdu Meydanı'nda toplandı. Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nden ALSANCAK Stadı'na doğru yürüyüşe geçti.
Caddeler trafiğe kapatıldı, yurttaşlar alkışlarıyla, sürücüler korna sesleriyle taraftarlara destek verdi. C H P İzmir Milletvekili Musa Çam da taraftarların arasındaydı.
Bu kentsel dönüşüm projesiyle birlikte Türkiye'nin tapusu TOKİ'ye geçti. Geçince TOKİ bütün kamu arazilerine ve kamuya ait olan binalarda söz sahibi oldu. Bunu kötü bir şekilde kullanıyor. Buna karşı mücadelemizi sürdüreceğiz.
Kamusal alanlar üzerindeki rant hesaplarına izin vermeyeceklerini söyleyen taraftarlar ALSANCAK STADI önünde yürüyüşü sonlandırdı. Taraftarlar adına konuşan Ahmet Atayol, stadın ranta kurban edilmesine izin vermeyeceklerini söyledi.
Yaşamsal öneme sahip bu çadır kent alanlarının birkaç kişinin çıkarı için ranta kurban edilmesine asla ve asla izin vermeyeceğiz.
Atayol, A K P İzmir Milletvekili ve İZVAK Başkanı Tuğrul Yemişçi'yi istifaya çağırdı.
Sayın Yemişçi'yi giydiği siyasi gömleği çıkararak gerçekten İzmir'e ve İzmirspor'una hizmet etmeye ya da üstlendiği İZVAK Başkanlığı görevinden istifa etmeye çağırıyoruz.
Taraftarlar tarihi ALSANCAK Stadı'nı TOKİ'nin elinden alıncaya kadar mücadeleye kararlı.
Mecliste bunun takipçisi olacağız. Alsancak Stadı'nın yıkılmaması ve korunması ile ilgili mecliste bunun çalışmasını yapacağız. Ama demin söylediğim gibi bu kentsel dönüşüm projesiyle birlikte Türkiye'nin tapusu TOKİ'ye geçti. Geçince TOKİ bütün kamu arazilerine ve kamuya ait olan binalarda söz sahibi oldu. Bunu kötü bir şekilde kullanıyor. Buna karşı mücadelemizi sürdüreceğiz.
Kolay gelsin.